Merhaba arkadaşlar kanalımıza tekrardan hoş geldiniz. Oyunculuğuyla olduğu kadar güzeliyle de adından söz ettiren ünlü oyuncu Fahriye Evcen zarafliğini zarifliğini konuşturdu. Kendisi gibi oyuncu olarak Burak Özçivit ile mutlu bir evliliği olan Fahriye Evcen kısa bir sürede TRT1 ekranlarında yayınlanan Alparslan Büyük Selçuklu dizisiyle yeniden ekranlara dönüşmüştü. Reklam anlaşmaları ilə adından söz etdirən Fahriye Evcen həm setləri, həm də sosial mediada da hızlı bir dönüş yaptı. Hər paylaşımı ilə böyük bir səs kütrən gözəl aktrisa Fahriye Evcen son pozları ilə sosial medianı yenə salladı. Qarağa gedən Fahriye Evcen pembe tonlarındakı kıyafetleri ilə göz kamaştırdı. Oyuncu Instagram hesabından pek çok paylaşımda bulundu. Evcenin paylaşımları eşi Burak Özçevitsiz kayıtsız kalmayarak fetihli yorumunu yaptı. Şıklığını konuşturan Fahriye Evcen'in karat pozlara beğeni ve yorum yağdı. Oyuncunun pembe tonlarındaki ceket takım hayranlarından tam not aldı.